Ne yalnızız. Kapıyı kapattık. Yalnızız. Bir boş yok. Hepinize merhaba. Ömer'in tableti niye kafa atmam yok ya? Hayır, yumruk atınca zaten şeyi giriyor ya. Yumruk atınca bunun kartı değiştirilecek ya. İnşallah gitmezsin. Amin. Bir kere gittin zaten. Bir hafta bekledik seni. O yüzden video koyamadım ben bir hafta. Zula Mobile'den sonra. Evet. Konumuz ne? Konuyu siz açın. Korona mı? Hı. Hmm, ne konusu? Brawl Stars konusu mu? Ne konusu ya? İnşallah doğru hesaptayımdır. Amin. İnşallah Zerena'nın hesabımdayımdır. Amin. İnşallah bu hesabı göz... Lan? Oğlum Brawl İhsan'dayız ya. Oğlum oyun ya. Oyun oyun ya. Oğlum anlayamıyorum ki dilini. Bir dakika ya. Zerena'nın geçeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hesap çaldın demeyin arkadaşlar bana. Bu ben, bunlar benim. Oğlum. Bunlar benim hesabım. Hesap çal. Lan oğlum hala John to server diyor ya. Oğlum kim bunu İngilizce yaptı? Ne oluyor ya? Ha, bir tane kutu hayırlısı. Bir şey çıkmadı ya. Dururun dururun. Abi X'te mi? Bir dakika. Oğlum dili kim İngilizce yapıyor ya? Bir dakika. Oğlum kulübü yazarım ya. Oğlum siz gitmeyecek miydiniz? İşte bu. Gitmeyeceklermiş. Ama biz nasıl kutu kasacağız? Görev yaparak abi. Abi yüzlük bir görev yapmamız lazım. Sprout. Her öldük. He. Evet arkadaşlar, şimdi bu üç görev yaparsak belki o yıldız güçlerinden birisi bize gelebilir arkadaşlar. İnşallah kırk altın vermezsin. İnşallah yüz altın verirsin. Karakter istemiyorum senden. Sadece yıldız gücü vermeni istiyorum. Yılmaz adamsın. Yılmaz'a buradan selamlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı Yılmaz sana selamlar. Uuu Yılmaz adamsın. Hepsini ben öldürdüm. <laughs> Ultim var şuraya. Lan. İşte busun ya. İşte busun ya.
Tekrar oynaya basalım arkadaşlar. Yılmaz tekrar oynadı. Benim o, o Sprout'la benim görevim var kanka. Ve Sprout bir deli eden bir insan. Yani insanlara deli eden bir karakter. Mesela beni çok deli ediyor rakipte. Beni çok deli eder. Ama bizim takımda hiç deli etmez. Bizim takımda çok yarar. Yani diyorum ki bu karakter şanslı. Şanslı da, şanslı sözümü geri alıyorum. Cihat. Cihat kısmına linki var. Uuu, uuu. Premium müzikten burada selamlar. Lan! Oha! Neyse. Kas baba kas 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 baba kas. Oğlum artık bir search gel ya. Kas baba kas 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 baba kas. Kas babuş kas. Oğlum ben bu aksu yıldız gücünü almak için var ya canımı feda ederim. Arkadaşlar yüz altın gelirse, yüz altın gelirse ben beklemem, onu harcarım moruk. Oğlum Amber mi? Nasıl? Oğlum Amber öldürürüm moruk ya. Prostar. Oo, adamın canı bir kaldı hala topta. Oha. Ya ya bu Sprout'un yakında vurma şeyi yok muydu ya? Türkiye Finans. Fi fi Finans. Tür tür Türkiye Finans. Tür tür Türkiye fi Finans. Türkiye fi Finans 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 Türkiye Finans. Ay ya burnum kaydı ya. Lan oğlum taret taret ya oğlum ya. Taret, bir tarete yakalandım mı yani, olmuyor ya. Başka bir görev mi yapsak kanka ya? Bu Yılmaz çok kötü çıktı. Tamam at lan golü. At lan golü. Umurumuzdaydı sanki lan. Al Türk yattı. Ben çıkarım. Lan dört kupa kalmış ya. What? Görev yapmamıza gerek yok. Bir maç kazanın. Supercell. İşte bu be. Arkadaşlar jeton yerine bakar mısınız?
Şimdi Sprout bir geriye batsan. Ama kimdir? Tamam ona bakacağım ben. Pro, buralara sen tamam. Şu videoyu bir bitirelim buralara sen sana bakacağım söz. Ben en çok Barley oynamayı seviyorum. Tabii ki de sevmiyorum. Şurada oynarsın kanka ya. dokuz kişi öldürmek çocuk oyuncağı ya. Onu ben bile öldürürüm. Aa oğlum. Ben tek zannetmiştim. Tek de çok kolay, çok zor öldürürdük. Bu da çok kolay. Herkes doğuyor, ölüyor, doğuyor, ölüyor ya. Keşke dostluk maçında da olsa bu ya. Herkesi böyle ip gibi dizerdim arkadaşlar, tamam. Oo! Selamünaleyküm reis. Aleykümselam abi. Video mu çekiyorum kanka? Ka- kanka video çekiyorum ben. Hatta şimdi aramızda kaç kişi video çekiyordur. Öl kanka, öl öl öl. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Al beni, al, al beni, al Allah'ım. Al beni, al bul, al beni ök. Arkadaşlar ben videolarımda küfür etmem. Karşıyım. Hiçbirisi ölmemiş. Oha. Hiçbirisi öl. Oha. Adamları tek atsaydı, bir tane daha vursaydı var ya. İşte bu be. İşte bu, işte bu. Bir dakika. Gözümü kapattım. Kaç attın? altmış mı? Beni ayağa anlattınız. Bari Jack ile kazanalım şu maçı. Arkadaşlar bu, bu maçı kazanırsak eğer kesinlikle, bakın kesinlikle gelir. Kaç dakika olmuş kanka? Ya abi nasıl ya? Dur tek açalım, tek açalım, tek çok kolay oldu. Ben bu sefer tekte. Üç kişi olunca da şey yaparız ya, salarız ya. Çok kolay. Taktik işte. Taktik işte kanka ya. Ahmet. Seviyorum seni. Oğlum sen bizim sınıftaki Ahmet misin? Kalk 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 gel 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 gel. Beni öldürme, rüyada gör. Oo. Ya kanka kanka. Oo adamım. Ya ben o aksesuarı almak için var ya, hayatımı verirdim. Hayatımı. Bakın önemli bir şey olmasın. Olmasa bak. Önemli bir şey olmasa. Ama bak şunu açmak istiyorum ya. Yürü. Neyse arkadaşlar bugün iki tane video gelecek, haberiniz olsun. Şimdi videoyu sonlandırıyoruz ve bunun devamını getiriyoruz. Part bir yapalım değil mi? Bu part bir. Diğeri part iki.